Türkçe cümlesi mesela. Öyle tabii. Türkçe cümlesi.
İstiklal Marşı için dikkat! Pandemi sürecinde devam etmekte olan uzaktan eğitim çalışmalarımız 22 Ocak'a kadar devam edecek. Bugün itibariyle Milli Eğitim Bakanlığımızın organizasyonuyla tüm okullarımızda saat 10 itibariyle İstiklal Marşımız ortak bir şekilde okundu. 15 Şubat'tan sonra arzu ediyoruz ki pandemi sürecinin parametreleri açısından Bilim Kurulu'nun, bakanlığımızın kararlarıyla eğitim öğretim sürecine bir an önce başlamak ve öğrencilerimizle buluşmak. Bütün arzumuz bu. Bu manada velilerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz çok zorlu, sıkıntılı bir süreci yürüttüler ve yürütmeye devam etmekteler. Ancak öğrenme kayıplarının oluşmaması adına öğretmenlerimizin fedakarca, cefakarca bu süreci takip ettiklerini biliyoruz. Bu noktada ben tüm öğretmen arkadaşlarımıza bu zorlu sürecin içerisinde göstermiş oldukları gayret ve çabadan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu sıkıntılı günler de en kısa zamanda aşılacaktır. Aşıyla ilgili sürecin inşallah tamamlanmasıyla beraber buradaki risk oranının çok daha azalacağını ve çocuklarımızla da yüz yüze eğitime bir an önce başlayacağımızı umut ediyoruz ve bekliyoruz. Ben tekrardan emekleriniz ve çabalarınız için teşekkür ediyorum.
Bu görüntüleri de benimle paylaşırsanız hemen arkasına
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.